Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, değerli dostlar, İsra suremizin altmış yedi, e, İsra suremizin elli ve elli sekizinci ayet-i kerimeleri arasını bugünkü birlikteliğimizde hep beraber tahlil etmeye çalışacağız inşallah. E, ayet-i kerimeler arasındaki bağlantıyı kurma gayesiyle şu son ayetimizi en azından bir hatırlamakta fayda var. Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine çeşitli işte kendilerince akli e, gerekçeler e, öne sürerek karşı çıkanlar demişlerdi ki biz kemik haline geldikten e, gelmişken veya toz haline gelmişken yeni bir yaratan, yaratılmayla yaratılacağız, öyle mi? Böyle bir itirazda bulunmuşlardı. Yüce Rabbimiz ellinci ayet-i kerimeden itibaren bu ve buna benzer iddiaları, onların temelsiz, tutarsız olan Cenab-ı Hakk'ı inkara sebep gördükleri e, hususları e, gündeme getirerek onlara gerekli cevabı Yüce Rabbimiz verecek. E, Estağfirullah, Bismillah. Kul kunu hicareten ev hadida. Onlar kemik ve kemiklerin etin, etin tozlaşmış halini e, gerekçe göstererek böyle dağılmış, darmadağın bir hale gelmiş e, olduktan sonra yeni bir yaratılma ile diriltileceğiz, öyle mi? Kendilerince olması imkansız gördükleri bir şeyle e, itiraz etmişlerdi. Yüce Rabbimiz o kemikten veya tozdan daha e, ağır bir e, örnekle onlara cevap veriyor. Estağfirullah. Kul, de ki ey Habibim. E, burada tabi e, gerekli izaha geçmeden önce şu hususu hatırlatalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gerek iman eden sahabe-i kiram efendilerimizden gerekse inkar ehlinden çeşitli sorular yöneltiliyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sorulara, bu soruların bir kısmına en azından Rabbimiz cevap vermesini ayet-i kerime ile şekillendiriyordu. Bu bizim açımızdan ne anlam ifade ediyor? Şu anlama geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, hadis-i şerifleri e, bizim için çok önemli. Çünkü bakın kul burada muhatap Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ey Habibim onlara şöyle söyle. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın hangi sözü vahiydir, hangi sözü kendi e, hadis-i şerifleridir, kendi mübarek sözleridir veya e, hangi ifadeleri e, gayrimetlu vahiy, e, yazılmamış olan vahiy manasına gelen veya e, Yüce Rabbimizin mana olarak Yüce Rabbimizin e, kelamı olan ama kelime olarak veya anlama döküş olarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait olan efendim kutsi hadis dediğimiz bunlardan hangisi efendim hangisidir? Bunu biz Efendimiz Aleyhisselam'ın mübarek sözlerinden, işte kendisine sorulan sorulara verdiği cevaplardan veya bir konuya dair yaptığı açıklamalardan anlıyoruz. Dolayısıyla sadece şu kul ifadesinden hareketle bile Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek hadis-i şeriflerini inkara kalkışmanın son derece tehlikeli ve yanlış bir e, düşünce yapısını ifade ettiğini belirtmek yerinde olur zannediyorum. Şimdi gelelim Yüce Rabbimizin onların iddialarına karşı vermiş oldukları azametli cevaba. Kunu hicareten ev hadide. Siz taş olsanız, ev hadiden veya demir olsanız bile Cenab-ı Hak sizi e, tekrar e, parmak uçlarınızdaki izleri dahi bir araya getirecek e, getirecektir. Bunda şek ve şüphe olmamalıdır. Ev halkan mimma yekburu fi sudurikum veya gönüllerinizde, iç dünyanızda e, taştan, demirden daha büyük, yaratılması imkansız gibi gördüğünüz şeyler de olsanız Cenab-ı Hak sizi yaratmaya kadirdir. Feseyekûlûne, şuradaki f takibi olarak e, manaya yansıtmaya çalışalım inşallah. Feseyekûlûne, bunun üzerine şöyle diyecekler. Men yu'iduna, yu'iduna. Yani bizi kim tekrar e, bu parmak uçlarımızdaki izleri oluşturacak şekilde kim tekrar bizi yaratacakmış? Kul, yine e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitap. Kulillezî fetarakum evvele merratin. Kul huvellezî aslında. Yani sizi ilk defa eşsiz, benzersiz olarak yokluk sahnesinden varlık sahnesine çıkaran kimse, ölümünüzden sonra ister taş olun, ister toprak olun, ister demir olun veya bunlardan daha zorlu yaratılmasının zorlu olduğunu düşündüğünüz ne varsa efendim e, onlardan olun. Sizi eşsiz ve benzersiz olarak, örneksiz olarak yokluktan varlık sahnesine çıkaran sizi tekrar yaratacaktır. Yani burada Yüce Rabbimiz değerli kardeşlerim insan, insanoğluna kendi yaratılışını örnek göstererek e, ahirette hesap vermek üzere efendim azaları eksiksiz e, hesap için insanların toplanacağı o manzarayı e, insanların yokluktan varlık sahnesine çıkması ile e, cevaplandırıyor Yüce Rabbimiz.
Feseyunğidûne ileyke ru'ûsehum. Evet. Bir başka ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz böyle bir cevap karşısında aslında onların ikna olduklarını fakat tabiri caizse işi bozuntuya vermemek adına e, hemen anında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir tepki olması bağlamında sadedinde böyle sana başlarını sallayarak, yani hayır öyle değil, e, bunlar bir takım uydurma safsata şeylerdir manasına başlarını böyle sana sallayacaklar ama iç alemleri aslında öyle değil. Başka ayet-i kerimelerden onu anlıyoruz. E, ve yekulûne metahu, böyle başlarını sana sallayacaklar, e, tasdik etmediklerini, bu cevap ile ikna olmadıklarını ifade sadedinde ve yekulûne ve şöyle diyecekler, metahu, o ne zaman olacak? Yani bu ölüm, tekrar yaratılış, hesap, mizan, kitap vesaire, zerre kadar hayır ve şerrin karşılığının görüleceği bu manzaralar ne zaman olacak? Kul asa en yekûne garibe. Ey Habibim, çok yakın bir zamanda, yani umulur ki çok yakın bir zamanda bu gerçekleşecektir de. Yani yine Rabbimiz Mevlamız adına Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cevap veriyorlar ve dünya hayatının o kısıtlı, sınırlı, sıkıntılarla dolu efendim kısmının çabucak geçeceğini ve hesap hesabın çok yakın bir zamanda e, insanlara ulaşacağını Efendimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dilleriyle Yüce Rabbimiz bu hakikati onlara bildirmiş oluyor. Yevme yed'ukum. Evet, bir zaman zarfımız var. Yevme, yani o gün. Kur'an-ı Kerim'de yevm kelimesi genellikle el yevme veya yevm, yevmül ahir, yevmel ahir gibi kullanımlarıyla ahiret gününü kasteden bir e, kelime, kavram olarak karşımıza çıkıyor. Burada Yüce Rabbimiz özel bir günü kastettiği için yevme, yani o gün, kıyamet günü, yed'ukum, Allahu Teala sizi çağıracak. Muzari fiilimizin malum gelecek, şimdiki zaman veya gelecek manası vardır. Bu aslında bu olayın ne kadar yakında meydana geleceğini de göstermek için mesela da'akum değil de yed'ukum fiili tercih edilmiş oluyor muzari kalıpta. Yed'ukum, Allahu Teala sizi çağıracak. Fe testecibune, siz hemen icabet edeceksiniz. Buradaki fe takibiye f'miz, Cenab-ı Hakk'ın daveti üzerine siz hemen ona icabet edeceksiniz.
Bihamdihi ve üstelik ona hamd ederek. Çünkü artık gözden perdeler kalkmış, her türlü hakikat bütün gerçekliğiyle insanların karşısında duruyor. Bunu artık inkar etmeye mecal ve hal kalmamış. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ı, yani hamd eden birisi ona artık e, inanan, canı gönülden inanan, efendim onu inkara ihtimal, imkan bulamayan ve ondan artık bağışlanma dilemek için, af dilemek için her türlü halimize hamdolsun ya Rabbi, senin rahmetini umarak sana geliyoruz manasında e, hamdi ile Cenab-ı Hakk'a hamd ederek efendim ona icabet edeceksiniz. Ve tazunnûne in lebistum illa galîlâ. Tazunnun değerli kardeşlerim, e, e, Arapçada ve Kur'an-ı Kerim'de e, iki zıt anlamıyla kullanılan kelimelerden bir tanesidir. Türkçemize geçtiği şekliyle zannetmek manası da vardır. Ve yine kesin olarak bilmeyi ifade eden bir kelimedir aynı zamanda tazunnun kelimesi. Biz onu bağlamından hangi anlama geldiğini tespit etmek durumundayız. Burada değerli kardeşlerim, e, zannedeceksiniz ki buyuruyor Rabbimiz, neyi? Ne zannedeceksiniz? İn lebistüm. Siz kalmadınız. İlla galila, ancak az bir zaman kaldınız. Veya daha düzgün, daha efendim gönle, göze hitap eden bir tercüme ile siz dünyada az bir zaman kaldığınızı düşüneceksiniz. Yani bu yüz yıl olabilir, iki yüz yıl olabilir. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın nübüvvet sürecinin dokuz yüz elli yıl olduğunu Kur'an-ı Kerim bin yıldan elli yıl eksik şeklinde ayet-i kerimede ifade buyuruyorlar. Bin yıl da kalmış olsa nihayetinde dünya hayatını az bir zaman olarak göreceksiniz. Çünkü ahiret yurdunda Cenab-ı Hakk'ı hamd ederek ona icabet ettiğiniz o anda göreceksiniz, anlayacaksınız ki orası ebedi bir yurttur. İğneden ipliğe tabiri caizse bir hesap vardır. Dolayısıyla dünya hayatı ahiret yurduna göre çok az bir zamandır. Kaldı ki son dönemlerde böyle dokuz yüz elli bin sene bırakalım artık elli yıl, altmış yıl ortalama insan ömründen bahsedilen bir dönemde efendim insanlar gerçekten sanki dünyaya geldiler, bugün yaşadılar, ertesi günde dünyadan ayrılmışlar gibi çok kısa bir zaman yaşadıklarını orada e, fehmedecek, anlayacaklar. Ve kul, ve yine de ki ey Habibim, li ibadi. Evet, şimdi burada biz e, Rabbimizin kulları için gerçekten büyük bir şeref ve büyük bir onur ifadesi var. Kullarıma söyle. Yani Cenab-ı Hak e, efendim kullarım şeklinde ne yapıyor? Sahip çıkıyor. Yekûlulletî hiye ahsenu.
Ee, inan burada tabi bir takdir var. Yani e, inanmayanlara efendim e, sözün en güzelini söylesinler. Veya şurada en yekulu şeklinde bir takdir yaparsak en güzel şekliyle sözü söylemelerini kullarıma söyle. Yani Mevlamız kendisine inanan, teslim olan, emir ve yasakları doğrultusunda hareket eden, hakkın hakikatin üzerindeki perdeleri açan e, kimseleri kullarım diye e, sahiplenme tabiri caizse ifadesiyle e, dile getiriyorlar. Bu gerçekten bir beşer için e, paha biçilemeyecek bir ifadedir, bir karşılıktır. İnne şeytane yenzeğu beynehum. Evet, nezaga şeytanın dürtmesi manasına geliyor. Muhakkak ki şeytan onlar arasında efendim e, bir fitne fesat çıkarıyor. Yani imanlarını ellerinden almak, onları e, günaha düşürmek, efendim fasık, müşrik, münafık, kafir gibi Rabbimizin razı olmayacağı e, noktalara ulaştırmak için onlara çeşitli vesveseler, türlü oyunlar, tezgahlar kuruyor, kurmaktadır. İnne yine buradaki kurmaktadırı nereden çıkardık? Yenzegu fiili şimdiki zamanda böyledir, gelecekte de böyle. Şeytana öyle bir e, ilahi bir rol biçilmiş tabiri caizse. İnne şeytane, muhakkak ki şeytan, kâne lil insani aduvven mubina. İnsanın, buradaki efendim izafet lamı olarak bunu e, anlayalım. İnsanın apaçık bir düşmanıdır. Yani şeytanın yolu gidişatı bellidir. Bundan dolayı hakkın karşısı olan batıl yol için şeytan uğraşmaktadır ve bu yönüyle insanın, ki bakın el insan, yani insan türünün içerisine giren kim varsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki ilk babamız, ilk babamız olan, atamız olan Adem Aleyhisselam ile insanoğluna düşmanlığı başlamıştı. Son vefat edecek insana kadar şeytanın apaçık düşmanlığı devam edecek. Yani şeytanın vesvese ve ihvalarına aldanmayın. Onun küfre, şirke, nifaka, isyana, efendim günaha davet eden bu oyunlarını fark edin ve bu oyunlarına gelmeyin. Rabbukum a'lemu bikum. Sizin Rabbiniz. Bakın burada kullarım buyurmuştu Mevlamız. Bu sefer de kullar açısından, yani bu Rabbimiz kendi tarafından, kendi açısından kullarına hitabını kullarım şeklinde e, ifade buyurdular. Burada da kullar açısından Rabbukum, sizin Rabbiniz, a'lemu bikum, sizi en iyi bilendir. Yani şeytana karşı zafiyetlerinizi, nefsinize karşı efendim e, acı, aciziyet içerisinde olan taraflarınızı en iyi bilen odur. Veya imani ve imandaki kemal yolculuğunuzu en iyi bilen odur. İn yeşe yerhamkum, Cenab-ı Hak dilerse size merhamet eder. Ev veyahut da in yeşe yuazzibkum veyahut da size dilerse azap eder. Tabi buradaki Cenab-ı Hakk'ın meşiyeti meselesi kelam ilminde çokça tartışılan Cenab-ı Hakk'ın dilemesi. O dilemeden zaten bizim bir şey dileme şansımız, imkan ve ihtimalimiz yok. Bir şeyi istememiz, dilememiz, bizim meşiyetimiz Rabbimizin meşiyetine, onun dilemesine, istemesine bağlı bir mevzudur. Fakat şu ayet-i kerimenin, yani Cenab-ı Hak size dilerse merhamet eder, size dilerse azap eder. Burada sanki haşa böyle keyfi bir merhamet, keyfi bir azap e, anlaşılmamalı. Neden? Çünkü Rabbimiz merhamet edilecek kulların yollarını, işaretlerini göstermiştir. O yola tevessül eden, o yola revan olanlara merhamet edecek ki dilediği şekilde o yolun ilkelerini Rabbimiz belirlemiştir. Ve azab, azaba giden yolu da tarif etmiş ve uyarmıştı. Bakın şeytan apaçık düşmanınızdır. Ee, böyle kendinizi kandıracak akli verilerle Cenab-ı Hakk'ın varlığını, birliğini inkar edecek, kendinizce akli veriler üret, üretip efendim Cenab-ı Hakk'a inkara kalkışmayın. Bu azabın yoludur. Cenab-ı Hak bu yola girenlere de dilediği şekilde azap eder. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ وَكِيلًا. Evet, biz seni onlara bir vekil göndermedik. Yani burada değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Efendimiz Aleyhisselam'ı bir mübelliğ, tebliğci, bir öğretmen, efendim bir peygamber, Nebi Resul olarak gönderdi. Efendimiz Aleyhisselam'ın görevi nedir? Vahyi eksiksiz bir şekilde insanlara ulaştırmaktır. E, merhamet olunacak yolu veya azaba düçar olunacak yolu göstermektir. Bunun ötesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sorulacak bir hesap yok. Yani bizim adımıza Efendimiz Aleyhisselam e, Cenab-ı Hakk'a hesap vermeyecek. Biz yapıp ettiklerimizden dolayı Cenab-ı Hakk'a hesap vereceğiz. Burada Efendimiz Aleyhisselam'ın merhametine de şahit oluyoruz. Efendimiz Aleyhisselam e, özellikle tebliğinin ilk dönemlerinde e, büyük bir direnişle karşılaşmıştı. E, insanların böyle koşarcasına azaba, cehenneme doğru gitmeleri Efendimiz Aleyhisselam'ı üzüyordu. Rabbimiz de onu böyle teselli buyurdular. Seni biz onlara vekil olarak göndermedik. Akıllarını kullansınlar ve merhamet yolunu tercih etsinler mesajını Rabbimiz vermiş oldular. Ve Rabbuke, bakın burada Rabbukum, sizin Rabbiniz, ondan sonra daha özele e, ayet-i kerime e, döndü. Ve Rabbuke, senin Rabbin, a'lemu, en iyi bilendir. Bimen fis semavati vel ardı. Evet, bazen böyle ayet-i kerimelere denk geldikçe ifade ediyoruz ama e, yine yeri geldiği için ifade edelim. Bimen fis semavati vel ard. Yerde ve gökte olan kimler varsa. Şimdi buradaki men akıl sahipleri için Arapçada kullanılan bir kelime, bir edat.
E, yerde ve gökte kimler var, göklerde kimler var bunu en iyi bilen Cenab-ı Hak'tır. Başka ayet-i kerimelerde mesela bima fis semavati vel ard şeklinde, yani cansız varlıkları da içerisine alacak şekilde e, bir edat kullanılıyor. Bu bize gösteriyor ki canlı olsun, bizim cansız gibi düşündüğümüz olsun, varlık sahnesinde olan olmayan kim var ne varsa hepsini en iyi bilen Cenab-ı Hak'tır. Yani ona göre e, hesabınızı, adımınızı ona göre şekillendirin. Ve burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da büyük bir iltifat vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a senin Rabbin şeklinde Efendimiz Aleyhisselam bizzat muhatap alınarak ayet-i kerime başlamıştır. Böyle sonsuz güç ve kudretin, kuşatıcı bir ilmin, merhametin, efendim adaletin sahibi olandır. وَلَقَدْ فَضَّلْنَا بَعْضَ النَّبِيِّينَ عَلَى بَعْضٍ وَآتَيْنَا دَاوُودَ زَبُورًا. Evet, lekad ile ilgili şöyle bir açıklama yapalım. Buradaki lamın yemin lamı olduğu, gad e, harfinin de özellikle mazi fiillerin başında harfi tahkik dediğimiz, yani muhakkak ki manasına gelen bir harf olduğunu ulemamız e, ifade ediyorlar. Veya lekad e, bir bütün olarak efendim e, mazi fiillerin başında muhakkak ve muhakkak, efendim kadden biraz daha farklı olarak muhakkak ve muhakkak, böyle vurgulamalı, pekiştirmeli bir tekit için muhakkak ki fadlanna, biz üstün kıldık. Ba'dan nebiyyine, nebilerin bazısını, bir kısmını ala ba'din, bir kısmına üstün kıldık. Hatırlanacağı üzere Bakara suremizde Estağfirullah tilke rusulü fadlanna ba'dahum ala ba'din. Orada Yüce Rabbimiz e, işte böyledir. Peygamberlerin, rasullerin bir kısmını bir kısmına üstün kıldık. İşte Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam ile konuşmuştur. İsa Aleyhisselam Ruhullah'tır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'e muhatap olmuş. Hatemün Nebiyyindir gibi e, bazı yönleriyle birbirlerine üstün kıldık buyuruyor Rabbimiz. Ve ateyna Davud'e zebura, ve Davut Aleyhisselam'a da Zebur'u verdik. Yani o silsile içerisinde Adem Aleyhisselam'dan itibaren Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın e, üstünlükleri, faziletleri söz konusu iken Davut Aleyhisselam da Zebur ile desteklenerek e, bir kısım nebilere, rasullere üstün kılınmıştır. Bu arada özellikle Davut Aleyhisselam'ın zikredilmesi hem onun kıymetine bir işaret olarak görülmüş hem de e, özellikle Beni İsrail merkezli böyle yaratılışla ilgili, ahiret hayatıyla ilgili inkarların efendim Zebur'da da e, akli ve vicdani delillerle çürütüldüğü, dolayısıyla artık bu konuları tekrar ısıtıp soğutup konuşmanın bir anlamının olmadığı, kişi inanıyorsa inanma yolunu, inkar ediyorsa inanma yolu, e, inkar yolunu seçmelidir. E, kararlılığı mesajı burada verilmiş oluyor.
Kul, de ki ey Habibim, ud'u'llezîne za'amtum min dunihi. Evet, buradaki hi Rabbimize raci zamirimiz. Allahu Teala'nın dışında iddia ettiğiniz, ilah olduğunu iddia ettiğiniz şeyleri çağırın. فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنْكُمْ وَلَا تَحْوِيلَا. Sizden, şu ankum kelimesi, sizden herhangi bir zararı gidermeye veya sizin bir halinizi değiştirmeye onların gücü yetmez, yetmeyecektir. Yine burada muzari fiille şu anda da yetmiyor, gelecekte de yetmeyecek buyruluyor. Çünkü bir ilahlık, bir efendim e, Rablık iddiasında bulunacaksa e, üstün bir güce seslenildiği zaman cevap verme özelliğine veya bir hastalığı, bir zararı giderme veya bir hali değiştirme güç ve kudretine sahip olması gerekir. Yani eğer akli delillerle inkar ediyor, inkara kalkışıyorsanız akıl sizi nereye götürüyor? Sizden herhangi bir zararı gideremeyen veya bir halinizi değiştiremeyen Cenab-ı Hakk'ın, Allahu Teala'nın dışındaki kullarınızı çağırın bakalım. Çağırıp duruyorsunuz. Onlar kendilerine gelecek bir zararı veya kendilerine gelecek bir hali, kendileriyle ilgili bir hali değiştirmeye dahi güç yetiremeyen varlıklar. Böyle zavallı kendileri Cenab-ı Hakk'ın rahmetine muhtaç olan efendim varlıklara ilahlık iddiasında bulunuyorsunuz. Bu çok yanlış bir şeydir. Ulaikellezîne yed'ûne yebtagûne ilâ rabbihimul vesîlete eyyuhum akrabu ve yercûne rahmetehu ve yehâfûne azâbeh inne azâbe rabbike kâne mahzûrâ. Evet değerli kardeşlerim. Bu ayet-i kerime de gerçekten e, insanların gönüllerinde şek ve şüphe bırakmaksızın Allahu Teala'dan başka ibadet edilecek, efendim e, rızası umulacak bir varlık olmadığını gözler önüne seren bir ayet-i kerimemizdir. Ulaikellezine yed'ûne, işte bu insanların taptıkları, ibadet ettikleri, dua ettikleri, davet ettikleri kimseler yebtegûne ilâ rabbihimul vesilete, Rablerine vesile ararlar. Yani işte bir tahtadır, taştır, kişidir. Onlar da aslında acizdir. Onlar da Cenab-ı Hakk'a ulaşmak için bir yol, bir vesile ararlar. Eyyuhum akrabu, hangisi Cenab-ı Hakk'a daha yakın olacak? Bunun için vesileler ararlar. Ve yercûne rahmetehu, ve onun rahmetini e, umarlar. Ve yekâfûne azâbeh, ve onun azabından korkarlar. Dolayısıyla böyle kendileri aciz olan, Cenab-ı Hakk'ın azabından korkan, onun rahmetini ümit eden, ona daha yakın olmak için çaba ve gayret gösteren varlıklar, nesneler, kişiler, şahıslar neyse artık Cenab-ı Hakk'a e, ortak koşulan ve Allahu Teala'yı bırakıp da kişilerin, insanların onlara ibadet ettiği kimseler acizdirler.
İlah Rab olma vasfına haiz değildirler. E, dolayısıyla e, insanlar akıllarını başlarına almalılar. İnne azâbe rabbike kâne mahzûrâ. Muhakkak ki Rabbinin azabı, bakın şu yukarıda yine Efendimiz Aleyhisselam, Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben ve rabbuke a'lemu bimen fis semavati vel ard. Yerde ve göklerde olan kimseleri en iyi bilen Allah e, senin Rabbindir. Burada senin Rabbin azabı muhakkak ki azabı sakınılması gereken kimsedir. Çok şiddetli bir e, azaba sahip olduğu için o azaptan uzak durulması gereken kişidir senin Rabbin. Yani bir tarafta Yüce Rabbimiz e, merhametini, bir tarafta da azabını dile getirerek dengeli bir şekilde efendim imanın kemaline doğru bir yolculuğun, bir seyr-i seferin olmasını arzuluyorlar, emir buyurmuş oluyorlar. Ve in min gariyetin, bunu bir kalıp olarak görelim. Nice efendim köyler vardır ki illa nahnu muhlikuha. Evet, şimdi nahnu'yu burada Mevlamız açıkça, yani biz azameti kibriyadan dolayı aslında bunun bu efendim helak işinin, yani o köyleri helak ettik nice köyler var ki bu işin sevk ve idaresi, gücü, lütfu, ikramı, efendim imkanı hep Rabbimizdendir. Tek kaynaktandır. Ama azameti kibriyayı, yüce zatının büyüklüğünü ifade için Rabbimiz zaman zaman biz ifadesini kullanıyorlar. Ve bazı alimlerimizin yorumlarına göre Mevlamız çeşitli vesilelerle o kavimleri, köyleri, yerleşim beldelerini helak ediyor. İşte melekler var, görevli melekler var veya başka insanları oraya musallat ederek efendim onlardan intikamını almış oluyor. Dolayısıyla burada Yüce Rabbimiz kendisine taraftar olanları da taltif etmiş oluyorlar. Helak ettiğimiz nice kavimler, yerleşim yerleri, beldeler vardır ki kable yevmil kıyameti, kıyamet gününden önce helak ettiğimiz nice beldeler vardır. İşte böyle efendim e, yanlış inançları efendim e, dolayısıyla haddi aşmaları dolayısıyla nice böyle yerleşim yeri halkı vardır. Kıyamet gününden önce helake maruz kalmışlardır. Ev muazzibuha azaben şedide, veya tamamen yok olmamışlardır da Allah-u Teala onları şiddetli azab ile aza, azaplandırdık, biz azaplandırdık buyuruyor ki başka ayet-i kerimelerden, Sure-i Celile'den anladığımız kadarıyla üzerlerine taş yağdırılanlar olmuş. Efendim e, Nuh Aleyhisselam'ın kavmi gibi ki yukarıda e, Nuh Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam bu silsileye işaret edildi. Efendim e, tamamen yeryüzünü e, sular kaplamış veya efendim e, sesle, çığlıkla e, helak edilen, azap edilen kavimler olmuş. Kâne zâlike fil kitâbi mestûrâ. İşte bütün bunların hepsi helak olmaları, helak olan kavimler veya azaba düçar olan kavimler e, el kitapta yazılıdır. El kitap nedir kardeşlerim? Yüce Rabbimizin ezeli ilmiyle e, her şeyi bildiği kitap, yani levh-i mahfuz olarak bunu ifade edebiliriz. Veya bir başka yoruma göre, şimdi kitapta yani Kur'an-ı Kerim, işte Zebur, İncil veya bildiğimiz bilmediğimiz sayfeler kitaplarda e, azabı gerektiren gerekçeler yazılıdır. Bundan dolayı da kimi yerleşim yerleri şiddetli azaba uğramıştır. Kimi yerleşim yerleri de tamamen helak olmuştur. Yeryüzünden silinip gitmiştir şeklinde anlaşılabilir. Cenab-ı Hak burada dile getirmeye çalıştığımız hakikatleri layık olduğu şekilde anlayabilmeyi ve bu hakikatlerle hayatımıza yön verebilmeyi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.